Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün burada toplanmamızın sebebi bizi hakça, adilce yönetsinler diye seçtiğimiz yöneticilerin hazırlamış olduğu torba yasadaki ülkemiz insanlarının çalışma hayatını kölelik düzenine dönüştürecek olan maddelerine itirazımızı gür bir sesle haykırmak için buradayız. Sevgili arkadaşlar, torba yasa teklifinin 1, 8, 16, 28 ve 32. maddelerinin geri çekilmesini talep etmek ve haklı sesimizi hürce haykırmak için burada bulunmaktayız. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, 10 gün önce açıklamamızı sonlandırırken ne demiştik? Bu düzenlemeye karşı yanıtımız mücadele olacak demiştik. Arkadaşlar, dediğimiz gibi mücadelemizi büyütüyoruz. Adına istihdam paketi dedikleri esnekleştirme, kuralsızlaştırma, güvencesizleştirme, yani kısacası köleleştirme paketine karşı sesimizi bugün daha güçlü bir şekilde yükseltiyoruz.
Emeğe uzanan eller kırılsın! Emeğe uzanan eller kırılsın!
Çünkü bu köleleştirme paketine karşı sürdürdüğümüz mücadelede artık yalnız olmadığımızı biliyoruz. 2 gün önce Hak İş ve DİSK'le Türk İş'in ortak Türk İş olarak ortak açıklama yaptık. Esnek çalışmaya hayır dedik. Yaptığımız ortak açıklamayla Türkiye işçi sınıfının temel hakları söz konusu olduğunda nasıl bir arada ve dayanışma içinde bir araya gelindiğini hep birlikte gösterdik. Bu düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirenlere, getirilmesine sebep olanlara buradan tekrar sesleniyoruz. Gelin bu yanlıştan vazgeçin.
Kölelik düzeni istemiyoruz. Kölelik düzeni istemiyoruz.
Vazgeçin ki arkanızda kötü bir miras bırakmayın. Vazgeçin ki emekçiler adlarınızı duyduğunda, yüzlerinizi gördüğünde size saygı göstersin. Vazgeçin ki zaten emekçilerin sahip olduğu onlarca derdine bir dert daha eklemeyin. Salgınla, geçim sıkıntısıyla, işsizlikle, doğal afetle başa çıkmaya çalışan emekçileri daha fazla germeyin.
Sizin derdiniz gerçekten salgın koşullarında istihdamı artırmak mı? O zaman gelin enerjinizi kayıt dışı çalışmayı ortadan kaldırmak için harcayın.
Esnek çalışma istemiyoruz. Esnek çalışma istemiyoruz.
Gerçekten salgın döneminde emekçileri mi düşünüyorsunuz? O zaman onların istekleri dışında ücretsiz izne çıkarılmalarını engelleyin. Ücretsiz izne çıkarılan bir emekçinin ailesiyle beraber günlük 39 lira ile yaşayabildiğini hayal edin. Hayal edin ki yaptığınız yanlışların farkına varın. Arkadaşlar, bizler derdimizi anlatmaktan usanmadık, usanmayacağız. Onlar da bizlere yeni dertler üretmekten usanmadılar, usanmıyorlar. Ama bizlerin mücadeleden vazgeçeceğini mi sanıyorlar? Eğer böyle sanıyorlarsa bizi henüz tanımamışlar. Bizler mücadeleden asla vazgeçmeyiz. Ama bugün, ama yarın bunun hesabını muhakkak sorarız. Bu akşam ülke genelinde mesai çıkışında alkışlarla bu paketi protesto ederek ilk mesajımızı vereceğiz.
İşçiye uzanan eller kırılsın. İşçiye uzanan eller kırılsın.
Mesajımızın alınacağını ümit ediyoruz. Bu köleleştirme paketi geri çekilmezse neler yapabileceğimizi herkese göstereceğiz. Bu mücadele çocuklarımıza mutlu bir gelecek, insanca yaşayacağı iş şartlarını sağlamak içindir. Sevgili arkadaşlar, bugün bu yasayı çıkaranların da çocukları yarın onlara beddua edecek, isimlerini lanetle anacak. Gelin hep birlikte ülkemiz geleceğine, gençliğimizin geleceğine, çocuklarımızın geleceğine sahip çıkalım. Gelin bizi yönetenler olarak hep birlikte bu sese kulak verin. Yarın ferah içinde yaşayacak, huzur içinde yaşayacak, sizleri lanetle anmayacak bir nesil bırakalım.
İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve.
Yaşasın mücadelemiz, yaşasın dayanışmamız, yaşasın Türk İş, yaşasın bütün emek dostları, emekçi dayanışanları, yaşasın ekmek, özgürlük mücadelemiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
İşçi memur el ele, genel greve. İşçi memur el ele, genel greve.
Sevgili arkadaşlar, aramızda olan Türk İş'e bağlı sendikalar, Türk İş'in dışındaki işçi sendikaları, diğer memur sendikaları, bütün emek dostları, emekçi dostları, hepinize mücadelemize verdiğiniz katkıdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Kölelik düzeni istemiyoruz. Kölelik düzeni istemiyoruz.
Başkanım bir saniye.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.